Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde Arapça metin okuması yapacağız. Kısa bir metin okuyacağız. Yahrisul akilu. Harasa yahrisu ala ile kullanılır. Hangi, fiillerin hangi harfi cerleri kullanıldığı önemli, özellikle modern Arapçada. Yahrisu hırslı olur, dikkat eder, özen gösterir. Kim? El akilu, akıllı kişi. Neye? Ala tatviri zatihi, kişiliğini, kendisini geliştirmeye özen gösterir. Akıllı kişi kendisini geliştirmeye hırslı olur, gayret eder. Evet. Hangi konuda olursa olsun yaptığı meslekte, görevde kendini geliştirmeye dikkat eder. Ve yehtemmu ihtemme bi ve yehtemmu önem verir. Bi muvakebetil müsteceddat fi ameli. İşinde yeniliklere ayak uydurmaya özen gösterir, dikkat eder. Müvakebe uyum sağlama, müsteceddat yenilikler. Evet. Ve yes'a çalışır. Min zâlike ile tefevvuk ve necah. Evet. Tefevvuk da ileriye atılma, başarılı olma, muvaffak olma, necah de başarılı olma. Muvaffak olma, başarılı olma noktasında gayret gösterir. İla ile kullanılıyor. Sa'a, yes'a ile. Li'ennehu çünkü o akıllı yani kişi İzâ lem yef'al yapmadığında, evet, cevabı geldi. Felen yestemirra devam edemez. Fit tekaddumi gelişmeye bir amel işinde ileriye gitmeye devam edemez. Atılımlar yapamaz. Gelişme sağlayamaz. Evet. İzen cevabında fa geldi. Len yestemirra asla devam edemez. Gelişmeye, ileriye, yeniliğe devam edemez. Vel akilu akıllı kişi ya'tekidu düşünür. E, ya'tekidu itikad eder, düşünür. Bunu yani bir mantalite olarak alır. Neyi? Enne tatbira zati kişiliğin geliştirilmesi ve tariku ilel ibda' orijinalliğe, icada, mükemmeliyetçiliğe, keşfe giden yol olduğunu bilir. Evet, akıllı kişi E, kişinin kendisinin geliştirmenin, kişinin kendisini geliştirmesinin yeniliğe, icada, orijinalliğe e, giden bir yol olduğunu düşünür, itikad eder. Fel yubadiril fel yubadir öyleyse el insan insanın hemen, yani bunda acele etmesi gerekir. Neye? Badara ile ila binai nefsihi ve tatviriha. Kendisini inşa etmede ve geliştirmede kişinin acele etmesi, buna özen vermesi, geç kalmaması gerekir. Evet, bu metnimizde böylelikle okumuş olduk değerli kardeşlerim.